Yüce Rabbimiz mealen buyurdu. De ki, asıl doğru yol ancak Allah'ın yoludur.
Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Yani yer ve gök ehlinin ortak duası. Ne demek amin? Evvela amin nedir? Bunun cevabını bir hatırlayalım. Amin, Kur'an-ı Kerim'den olmayan, yani Allah'ın indirdiği bir ayet olmayıp, Mushaf-ı Şeriflerde de bunun için yazılmayan ama okunduğu zaman okuyanlar ve dinleyenler tarafından Efendimizin sünnetine ittiba olarak telaffuz edilen amin. Ne anlama geliyor? Ya Rabbi kabul eyle. Bizi boş çevirme. Evet, bu bir dilek oluyor. Bu bir dua oluyor. Efendimiz Fatiha suresini okuduktan veyahut dinledikten sonra hep bu şekilde amin demiş ve müminlere de amin demelerini öğütlemiştir ve şu müjdeyi de <laughs> vermiştir. Buyurmuştur ki müminler Fatiha suresini okuyup veya dinledikten sonra amin dediklerinde gökteki melekler de buna iştirak eder. Onlar da amin derler. Evet. Ne güzel lütuflar, ne güzel nimetler. Bütün bunlar işte öncelikle mümin olmaya, sonra da inandığımız değerleri, kitaptaki ayet-i celileleri, Efendimiz'deki onun sözlerini, tavırlarını anlamaya bağlı olan bir husus. Bir acı hatıradan bahsedeyim, üzücü bir hadise. Yıllar önce T R T'nin Diyanet kanalında nebati bilgiler veya bitkilerdeki şifa ile ilgili bir uzman profesör, bir hocamız bilgi veriyor. Hangi bitki nelere şifa vesilesidir hususunda. Tabi mümin bir ilim adamı olduğu için Allah sayılarını artırsın. Arada bizlere, yani izleyicilere de ibret olsun diyerek tebliğ görevi yapıyor, teşvik ediyor. Ve işte böyle bir konuşmasında söz Fatiha suresine geldi. O sunmak istediği Fatiha suresiyle ilgili sözlerini bitirdikten sonra Amin kelimesi tabii ki son olarak gündeme geliyor ve dedi ki amin ben inanıyorum demektir dedi. Evet, halbuki amin kelimesi ben inanıyorum demek değil. Kabul et ya Rabbi, beni boş çevirme şeklindeki bir niyazdır. Bu hataya niye düşüyor? İşte bu hataya uzmanlığın dışında olan bu konuda uzmanların hazırladığı tefsirlere bakmaksızın sadece lügat olarak hareket ettiğinde böyle bir hata çıkıyor. Şimdi amin kelimesini lügata bakarsanız siz, elektronik lügatlar var. O size fiil-i muzari'nin tekil sigası olarak değerlendirir ve ben inanıyorum şeklinde mana verir. Halbuki bunu amin kelimesinin fiil-i muzari ile hiç ilişkisi yok. Arapçada isim fiil denilen, evet isim kalıbında olup fiil manası ifade eden kelimelerden, lafızlardan ki istisnaidir bu, biridir. İşte bu bize şunu gösteriyor. Biz neyi ne kadar bilirsek bilelim, kendi sahamızda uzman olabiliriz ama diğer alanlarda uzmanların sözlerine, evet ilim adamlarının, tabi ilim adamlarının sözlerine, eserlerine derken şu ayrımı da yapmak zorundayız. Gazali merhum diyor ki, ilim adamı derken, alim derken biz ahiret alimlerini kastediyoruz. Ahiret alimleri ise şunlardır diyor, özelliklerini sayıyor. Birinci özellik, ahiret alimleri dünyayı ve dünyanın geçici değerlerini değil, baki olan ahireti ve onun cennetini talip olurlar ve o yolda yürürler. Rabbim o yolda yürüyen, eserler veren ilim adamlarımızın, alimlerimizin sayısını çoğaltsın.